Arkadaşlar merhaba. Bugün e, evde kalmanın ve can sıkıntısını yenmenin adı, yenebilmek için e, düşündüm ne yapabilirim diye. E, şöyle elimde gördüğünüz gibi bir kavanoz artı bir e, kavanoz kapağı artı on iki volt on bir watt gücünde bir kızdırma bujisi ve vitamin e, şişesi diyelim, kutusu yani şöyle. Bunlardan bir araya getirip bir şeyler yapayım dedim. E, peki ne yaptık bugün arkadaşlar? Bugün can sıkıntımızı yenebilmek için e, araçların farlarındaki o puslu kötü görüntüyü temizleyebilmek için bir far temizleme e, aleti yapmaya çalıştık. Kısacası hemen anlatayım nasıl bir mantıkla çalıştığını. Ee, öncelikle arkadaşlar konserve kapağı üzerinde gördüğünüz gibi vitamin kutusunu, şişesini e, ve kızdırma bujisini beraberinde bu şekilde bir montajladık arkadaşlar. Ve şişeyi e, hızlı yapıştırıcıyla güzelce sabitledik. Hava almayacak şekilde e, yapıştırdık. Kızdırma bujisini de keza öyle sabitledik. E, ancak küçük bir eksiğimiz var. Onu da yapacağız. E, kapak üzerinde şurada bir yerde küçük e, bir buhar deliği deleceğiz. E, öncelikle çalışma mantığı şu. E, kavanomuza, kavanozumuzun içine bir miktar su koyacağız. Su koyduktan sonra e, şu elimizde hazırladığımız düzeneyi kavanozun içine bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Kapağımızı sıkıca kapattıktan sonra şöyle sıkıca kapattıktan sonra on iki voltluk aküden aldığımız enerjiyle <clears throat> bağlantı kablosu vasıtasıyla aldığımız enerjiyle önce kavanozun içerisinde koyduğumuz suyu ısıtacağız. Yaklaşık elli santigrat dereceye kadar ısıtacağız. Ve daha sonra da e, şişenin içerisine koyduğumuz far temizleme sıvısını da e, bir miktar şişenin içine koyduktan sonra şöyle <clears throat> kapağı kapatıp şuradan da bir şöyle e, yukarıya doğru bir hortumla farın temizleme bölgesine şöyle diyelim, diyelim, diyelim ki bu far olduğunu düşünelim. Çalıştırıp farın yüzey kısmında şöyle e, temizledikten sonra ince zımparasını yaptıktan sonra buharını sevk ederek e, farın temizlenmesini sağlayacağız. E, İnşallah onun uygulamasını da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. E, bir de internette şöyle bir baktım. E, bu sıvının e, pahalı, aslında çok bir pahalı değil ama e, altmış lira, altmış beş lira ve üzeri e, bir fiyatta olduğunu gördüm. Önümüzdeki günlerde eğer bir aksi bir durum olmazsa o sıvının da e, evde nasıl yapabileceğimizi, e, daha ucuza nasıl mal edeceğimizle ilgili bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Onu da inşallah sizlerle paylaşacağız. Ee, sizler de arkadaşlar kendi araçlarınızın farlarını e, parlatma ihtiyacı varsa ya da plastik aksamlarında, e, tampon bölgelerinde ya da göğüslük iç aksamda öyle bir ihtiyacınız varsa siz de benim yaptığım gibi şöyle bir kızdırma bujisi on iki voltluk on bir watt gücünde bir buji sizin işinizi görür. E, artı e, şöyle bir kavanoz. Bu arada reklam mı olur acaba bilmiyorum ama şöyle bir kavanoz aynı şekilde dört yüz miligramlık bir kavanozla da işimizi görebiliriz. Bakalım, sizler de izleyin, izlemede kalın, takipte kalın. Şimdilik görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.